Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir tane yapacağım, sonra Doruk arkadaşım arayınca sizle oynayacağım. Bir tane oyun çekeceğim. Doruk arkadaşım ararsa size bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Çabuk kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün biraz daha bize gireceğiz. Bir arkadaşım gelecek. Bunlar da onunla devam ediyoruz şu anda. Arkadaşlar oyuna biraz sinir oluyorum çünkü insanları donduruyor. Hayır böyle kupa düşürüyor yenince. Onlar da sinir oldum. Bak bak Shelly'e bak. Şekil şıkır hareketler. Bu kule. Hayır girmeyeceğim. Şu hesaplaşmacaya gireceğim. Benim hesabımda arkadaşlar emzimiz var. Sonra biliyorum müzdeki var, darryl var, her şey var. Spike, Emz Max.
No time, gotta move.
Bunların hepsine girmek istiyorum. Bunu da yazalım. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unuttuysanız atmayı unutmayın.
Turbo time!
Aksesuar var. Gel bakalım.
Need more energy drink.
Gelin bakayım. Ben de internet çekmiyor. Gidiyorum.
Hey, what happened?
Almışlar gizemli efsanevi gibi.
No time, gotta move.
SUPERCELL. SUPERCELL. Size Supercell'dim. Leon ver. Bu maçı ver kutuyu çıksın Leon. Anka Crow ver. Crow ver bari. Crow istiyorum tamam mı? Ya bu ne?
Hey, what happened?
Tara'yı çok istiyorum arkadaşlar ya. Şekil şukurlar
Go, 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 go!
Cin gel. Cini. Bak sana cin mi derim. Cin ki derim. Cin gel. Gel.
See ya!
Bak şimdi Dynamike açıyorum. Açıyorum.
Who did that?
Need more energy drink.
Hızlı hızlı. Arkadaşlar, hızlı oyuncular için bunlara sinir oluyor. Ve arkadaşlar, benim adım Mert Deniz ve herkesi alırım.
Hey, what happened? Who did that?
Kazandı.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Arkadaşlar, şimdilik bu kadar.
No time, gotta move.
Görüşürüz.